Selam gençler, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Ultra Sun'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, videolar stok olarak gelecektir bugünden itibaren. Aktif olamayacağım yorumlarda. Yorumlarda aktif olurum ama videoda bunu uygulayamayacağım gençler. Bunun için de şimdiden belirtmek istiyorum, özür dilemek istiyorum. Onun dışında bugün bir şey yapacağız. Bugün farklı bir şey yapacağız. Diğer videolarda farklı bir şey yapacağız. Bugün gençler biraz daha kısa video olacak. 15-20 dakika kısaltabilirsem kısaltacağım, yoksa 30 dakika geçmeyecek ama bir saat bir kayıt alacağım ama ben yine de çok büyük ihtimal şimdi söz de vermek istemiyorum size. Çünkü demişti bir arkadaş yoruma şey yazmış. 15 dakikalık şeyi 30 dakikada yapıyorsun demiş. Aslında doğru da söyledim. Bugün bir oylama da başlayacağım aynı zamanda. Bu tarz hızlı mı gitsin videolar? Böyle hızlı ilerleyelim mi? Olay örgüsü hızlı olsun. Hızlıca oyunu bitirelim. Let's go yapalım mı? Ya da şey mi yapalım gençler? Yavaş yavaş, oturaklı oturaklı, hikayeyi anlamaya çalışarak daha oyun içine mi girelim? Ben ikisi de benim için uygun gençler. İkisini de oynamak isterim. Zaten sonuçta ben istediğim gibi oynayacağım. Size sadece istediğiniz gibi yansıtacağım ben. Benim için bir sıkıntı yok. İstediğinizi yapacağız sizin. Sadece bana o belirtmenizi istiyorum. Hangisini yapalım? Hızlı mı geçelim? Diğer bölümlerdeki gibi. 50 dakikaya 45 dakika civarı bir bölüm olsun. Hadi videoya geçelim yavaştan. Oyuna geçelim. Ne diyor bu bana? Evet, aniden her taraf karardı. Karanlığa gitti. Her şey karardı işte. <laughs> Pillerim bitti sandım. <laughs> Diyor. Çok çevirmeyeceğim ya dediğim gibi. Diğer bölümlere çok çevirmedim mesela. Ben çevirme konusunda pek iyi değilim. Anlasam da çeviremiyorum. Bende öyle bir sıkıntı var. Her neyse. Onu cevap veremiyoruz mu arkadaşa? Bak. Hah. Şimdi cevap vereceğiz. Yo, vermedik. Tamam. İlerleyelim gençler. Cevap veremeyeceğiz herhalde biz buna. Gelin bir savaş yapalım. Bugün pokemon toplayacağız ama. Bugün biraz pokemon tutacağım. 3 bölümdür hiçbir Pokemon'u bünyemize dahil etmedik çünkü. Evet, Wingull Flying tip bir pokemon. Ona gerçi bu onda ateş saldırısı olma ihtimali de olduğu için, pardon, su saldırısı olma ihtimali yüksek olduğu için Ghost saldırımı kullanmak istiyorum.
Evet, Water Gun kullanıyor. Bana çok vuracak. Atağını düşürmek mantıklı olur muydu acaba? 3'ten fazla canı var gibi gözüküyor 3 vuruşluktan. Kritik atarsak şansımız yükselebilir ama atacağımızı pek düşünmüyorum. 30 power. 40 power var Screech'in. Arkadaşı felç etme ihtimali varmış Lick'in ama riskli bir şey. Scratch yapacağım. Tutmazsa çünkü benim işim bitebilir. Daha fazla vuracaktır bu. Beni öldürmediği için şu an kazandık diyebilirim. Şey de yazın gençler yorumlara. Rica ediyorum sizden. Savaş kısımlarını mı görmek istiyorsunuz siz? Pokemon tutalım şöyle mi böyle mi? O tarz bir isteğiniz mi var? Aa, Pokemon zarar gördüğü zaman mı yapılması gereken bir şey acaba? Aa, terledi mesela. Nasıl? Nasıl yapacağız abi bunu? Ha, mouse'la basınca oldu. Mouse'la basınca oldu gençler. O zaman mouse'la basalım. Tarak. Dokunmatik ekranı var aslında Switch'in, o yüzden mi? Yapmam gerekiyordu. Ha, direkt koyacak üstünü, tamam. Terini sil. Ha, bu şekilde. Bu şekilde kurutabiliyoruz gençler mouse'u tutmak suretiyle. Tamam. Dokunmatik ekranmış gençler o. Anladığım kadarıyla Switch ekran, pardon, 3DS ekranında. O yüzden biz yapamamışız onu. Alt tarafı mouse'u kontrol edeceğiz o zaman. Bu ne? Bir tane fasulye gibi bir şey herhalde. Fasulye değildir ama. Canım çoğaltıyor. Ne yapıyor bu? Dikleştirdik. İlginçti. Kontrol etmeyi öğrendiğim için mutluyum orayı. O zaman soruya cevap verelim gençler. Bataryası şey olduğunu sanmış. İyi misin şimdi diyelim. İyiyim, teşekkür ederim. Sorun yok.
Poké Center'a mı gideceksin? Center orada. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Tabii ki de savaş girmemiz gerekiyor onun için de. Orada Poketop var, oradan alacağım. Bugün bir Pokemon alacağız. Bakalım ne bu? Wingull. Çok güçlü bir Pokemon değil ama alın mı? Alın isterseniz. Seviyesi 4 çok düşük bir seviye değil. İlk siftahımızı yapalım. Scratch öldürmezse tabii ki. <laughs> Maalesef. Seviyesi çok yüksek olduğu için bizim Little'ın tek attı. Ateş saldırısı kullanmamız gerekirdi sanırsam. Bir Awakening bulduk. Uyanış. Slowpoke bulduk. Slowpoke'u ben çok severim gençler, Slowpoke'u. Alacağım. Litten hiç görmemiş. Litten diyorum. Slowpoke'u hiç görmemiş. 7 seviye. Scratch vuracağım. Pokemon'u kaçırmak istemiyorum. Ay. Uyuduğum için vuramayacağım. Ama uyanacak her tur başında. Atağım düşmeye devam edebilirim. Sarıya düştüğü zaman Poketop atacağım. Sarıya düştü. Çok kaşınmak istemiyorum gençler. Poketop'u normalde şimdi kullanmamam gerekiyor. Sarı yerine kırmızı olduğu zaman kullanmak çok daha güvenli ama şu an yapabileceğim en iyisi şimdi Poketop'u atmak. Çünkü bir vuruşuna bakar benim ölmem. Aynen. 11 tane var zaten. Atalım bakalım. Siftahımızı yapacağız mı? Slowpoke'ta. 1, 2, 3 bitti. Güzel. Tekrardan bir yapalım gençler. Önce Slowpoke eklendi. İsim vermeyeceğim tabii ki. Slowpoke. Registered. Pokédex'in açıldı artık falan filan ayakları. Ağla. Ağla niye seçeneği var be? Okuyalım.
Kötü ve su tipi Pokemon'muş bu. Su, ateş vurmamız o yüzden yetişemiyormuş. Aksiyon. Ağlamayalım abi. Aa, yanlış tuşa bastım. Hayır, isim vermeyeceğim. Partime ekledim. Artık Slowpoke'da eklendi gençler. Benim çok sevdiğim Pokemon'dur. Abi ekle, şunu da yapalım. Uykusu gelmiş aslanımın. Uykuya neye gelir ki? Kaşısak hiçbir işe yaramıyor. O zaman geri döneceğiz mecburen. Poke Savaşı'na girmek için yeterince canı yok Pokemon'larımın. Pokemon merkezine gidelim. Lily'yi gördük. Burada sana göstereyim hemen Poke Center'ı. Takip et beni. If you talk to a woman at the counter, she can reserve. Eğer kadınla konuşursan senin Pokemon'larını tam olarak iyileştirir diyor kısacası. İnanılmaz değil mi? Ah, Pokemon'ları acı çekerken görmeyi dayanamıyorum diyor. Çok haklı. İşte burada şey ayağı yapıyor. Burada PC var. Partinde olduğu zaman oraya gidecek Pokemon'ların ayağı işte. İsterse Pokemon Market'ten item alırsın. Buradaysan bak diyor işte. Burası kahve arenası. Rahatlamayı seviyorum burada diyor. Boş yapıyor burada. İyileştirmeyi öğrenmen lazım falan. Şimdi öğreneceğiz zaten Center'dan. Eğitmen okunuyor. Evet. Bu arada beleş bir şekilde Pokemon'larımı iyileştirecek, canlandıracak. Birkaç saniye sürecek bu diyor. O zaman diyor. Animasyon da bu şekildeymiş bu oyunda. Artık çok iyiler diyor. Gerçi bilirsiniz gençler, animesiniz ne kadar uğraşıyorlardı yapmak için burada çat. Yapıştır tekniğiyle. Hemen. Az bir şey annemiz para vermişti. Biz az bir şey mi çok bir şey mi oyunda bakalım. Bir top alabilir miyiz mesela? Şu an sadece Poke topu var bu Poke Center'da. İleride Ultra Ball'lar, Great Ball'lar olacak tabii ki.
Şimdilik birazcık Poketop almakta fayda olduğunu düşünüyorum ben. Bir dakika. Sadece bir tane almayacağım. Bir 5 tane alalım. 15 tane olsun toplamda. Ben çok para harcamayı seven bir insan değilim. O yüzden diğer şeylerden almayacağım. Lütfen gel diyecek tabii ki. Thank you so much diyoruz ama hayır diyoruz. Artık uyuma vakti geldi diye sanıyorum. Alarm gibi değil mi? Aa, Awakening verdi. <laughs> Uyanış. Ve gerçek zamanlı saatleri kullanıyor. Oyununu fark ettim. Karanlık çünkü etraf. Aynen. Gerçek zamanlı hoşuma giden bir şeydir benim aslında. Burası da farklı bir yer. Ha, onun yeri mi burası? Hepsi aynı kişi olduğunu fark ettiniz mi? <laughs> Aynı şey gibi. Poke Center'daki ablalar gibi. Aa. Gitmem gereken yerler zaten burada gösteriliyormuş gençler. Ben onu yeni fark ettim. Tamam o zaman. Here we are, you see the trainer school is. Bu eğitmen okulu. Ne oldu? Bu bir Taurus. Takip et. Çok ilginç. Naber Berk? Burada işte kısacası gençler. Burada nasıl geçti diyor birkaç günün. Burada pokemon eğitmeninin nasıl olacağını öğrenebilirsin diyor. Biz zaten doğuştan pokemon antrenörüyüz. Siz kafanızı sıkmayın boşuna.
Bana hakkında bir şey söylüyor diyor çocuklar. Evet Berk, gerçekten for trainers. Bu okulla birlikte tecrübe kazanacaksın diyor. Aslında tecrübenin konuşması. Neden almıyorsun? Ve XP Share mı? Tecrübenin konuşması mı oluyor? XP Share. Biliyorum. XP Share'ın olayını anlatıyor. Ders başlıyor mu şimdi? Hocam gece oldu, yatalım uyuyalım diyorum, anlamıyorlar aslında. Alacağım aslında var ya, alacağım ama her neyse. Artık yeter. <laughs> Bu gece gece ders çalıştırıyorlar zaten. MC'de söyledi işte, çimende pokemon uzun çim. Kısa çimlerde bir bok olmaz ayağı işte. Quick Claw verdi. Aksiyonu önce hızlı olan yapar savaşlarda ama Quick Claw sende varsa her zaman daha hızlı olursun. Veya bazen hiç yoktan iyidir. <laughs> Daha iyi olacaksın. Tabii istisnalar olabilir yani, mesela Quick Attack gibi. Quick Claw bu işe yarayacak ama. Şimdilik Litten'a o özelliği vermek istiyorum ben hazır gelmişken buraya. Litten'a verelim onu. As Pokemon olduğu için. İleride tabii ki de Ateş Z kristali gibi şeyler edinirsem onları takarım. Evet, sen ne anlatacaksın abicim?
Sen ne diyorsun abicim? Abicim, küçüğüm benim. Ve de botumun bak. Aram verisi var. Aa, sağlayacağız mı? Oran berisi varmış arkadaşın. Ne sağlıyordu Oran beri? Ne ayrıca da vardı. Meyveleri hiç bilmiyorum gençler çünkü neredeyse. Bir leek'i biliyorum, o da meyve sayılıyorsa ya da sayılmıyor mu leek? Soğan. Onu biliyorum sadece, kritik atmasını sağlıyor iki vuruştan birinin. Farfetch'te. Her neyse, Ember. Ve Metapod biter. XP Share sayesinde Slowpoke'da experience gitmesi lazım abi. Aa. Sana biraz Oran Berries vereceğim. Sana da Oran Berries vereceğim. Pokemon verirsen daha iyi olacak. 3 tane Oran Berries ha. <laughs> What looks so cute munching down and Oran Berry in the middle of the battle. Şimdi bakalım abi ne iş yaptığına. Şu anda oyunu öğretiyorlar bize ya. Daha aksiyona geçemedik. Nasıl oluyor? Savaş esnasında 10 can yükseltebilir diyor. Restore edebilir diyor. Bu savaş esnasında kullanabildiğimiz bir şey mi? Denemek lazım. Çocuklarla konuşalım. Çimen, ateş, su. <laughs> Çok güzel gençler. Biz taş, kağıt, makas falan yapıyoruz ya biz gençler. O tarz bir oyun. Ateş, çimeni, çimen suyu, su ateşi gönderiyor. Çok mantıklı bir oyun. Ha. İkisi arasında yapılan bir savaşı kim kazanır diyor. Grass type mı Fire type kazanır diyor. Tabi. Niye su seçeneği var bilmiyorum ama tabi de Grass ve Fire arasında yapılan savaşı Fire kazanır.
Yes. Doğru doğru, evet öyle. Çok iyi bir antrenör olacaksın. Pokemon eğitmeni olacaksın. Aa, Miyav çıktı. Miyav alalım mı? Ben Miyav'ı severim. Şeklinden dolayı sarır. Yoksa güçlü olduğundan değil. First Gen bile çok güçlü Pokemon değil gençler. Ama Miyav'ımız olsun diye Miyav alacağım. Biraz Pokemon haznemi yükseltmek istiyorum. Scratch öldürmezse alacağım ama. <clears throat> Öldürmedi. Gelmek için. Hadi Poketopu. Tut. Poketopu yakala. Tutuk. Miyav tutuldu. Aa, Leer saldırısı öğrenecekmiş. Evet, eski sağlarım Growl'u Forget diyeceğim. Evet. Action. Ne action yapabilirim? Vay, aksiyon. Aksiyon halindeki görünüşleri çıkıyormuş burada. Oldukça güzel. Asil duruyor. Ki normal Miyav'a göre zaten asil bir Pokemon olduğunu biliyordum. Bir şey kaçırmışızdır diye. Biri var burada. Son kez onunla da konuşalım. Demek ki adam, kadın potion kullanmak istiyor damage yediği için. Great Ball kullanıyor. Ama türden dolayı kazanacağım ben olacağım. Bonsly. Senin potion atmana imkan vermeyeceğim. Aa, not effective. Çok fazla kabak kaldı şu an. Defansımı düşürürken o. Bir damage daha atabilir Miyav. Ve bu beni zafere götürecek push olacak. Ya da çok emin konuşmamak lazım. Düşündüğüm kadar damage vermedi. Ama benim de potion'um var. Unutmayalım onu. Oran Berry benim canımı yükselteceği söyleniyor.
10 can vereceksin bana. Evet. Düşündüğüm gibi. Bir potion niyetine kullanabiliyoruz meyveleri. Bazılarının en azından. Bu benim işime gelecektir. Evet. Bu kadar. Kazandık biraz zor olsa da. Evet gençler. Ben Pokédex'e giderken de videonun sonuna geleceğim. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Ben çok bir şey yaptık mı? Hikaye namında çok bir şey yapmamış olabiliriz ama biraz Pokemon savaşı gittik. Biraz Pokemon yakaladık. Zaten bu haftada 3-4 gün gelecek zaten bu seri. Hiç merak etmeyin yani ilerleme kaydedeceğiz her türlü. Yavaş bile olsa size teminatını vereyim. Her hafta ilerlememiz olacaktır. Her neyse gençler, daha fazla uzatmanın manası yok. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve aleviniz sönmesin. Hepinizi çok seviyorum.